Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen kanal olan Kanal D'nin yapımcılığını Ay Yapım'ın üstlendiği, senaryosunu Kübra Sülün'ün yazdığı, Ali Bilgin'in ise yönetmen koltuğunda oturduğu dizisinin ismi belli oldu. Geçtiğimiz günlerde çekimleri başlayan Ya Çok Seversen dizisinin setinden ilk kareler yayınlandı. İşte sizler için Kerem Bürsin ve Hafsa Nur Sancaktutan'ın başrollerini paylaştığı yeni yaz dizimizin karelerini videomda sizlere sunmaktayım. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımıza görüşmek üzere. Hoşçakalın.